Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, A S M R videosu çekiyoruz. Aslında kanalımız A S M R kanalı değil. Ben e, bu videodan sonra ya da bu videodan önce hiç fark etmez. E, iki tane korku videosu yükleyeceğim arkadaşlar. Onu da unutmayalım.
Aynen.
E, tabii bir aksilik çıkmazsa. Evet arkadaşlar, bugün e, menümüzde e, pilavımız ve e, cipse benzeyen salatalıklı, isotlu, karabiberli, yani karabiber değil pul biberli, tuzlu, yani değişik bir şeyimiz var ama cipse çok benziyor. Baharatını e, ben bir arkadaşımdan aldım. Bir de sularımız var. Öyle. Bu kadar arkadaşlar. Evet, kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.
İlk deneyişimi ben yapacağım.
Başlıyoruz.
Hmm. Ağzım yandı gerçekten çok fazla.
Biraz pul biberini fazla katmışız. Mikrofonumuz yok ya.
Aynen öyle. Heh, <laughs>
<laughs> Kamera bozuldu.
Böyle kalsın.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar evet, bence böyle şöyle biraz daha. Evet.
Ben önce bir pilavın tadına bakmak istiyorum.
Gerçekten çok beğendim. Bir de biz bunu çok sıcak soğuttuk ve bir daha ısıttık. Evet arkadaşlar ve bundan sonra da bir dakika, gerçekten sıcaktı. Bundan sonra da noodle videosu atmayı istiyoruz. Arkadaşlar biraz yaklaşıp sesini duymanızı istiyorum. Bir tane daha alabilir miyim kanka? Oh, oh. Arkadaşlar ağzım yandı. Suyumu içeceğim. Oh, gerçekten acıydı. Bu sıcak, diğeri de acı.
Aa, bitiyor. Çok az kaldı.
Evet arkadaşlar, bu kadar kaldı. Gördüğünüz gibi. Ben bir de yakınlaştırarak göstermek istiyorum size. Şöyle. Oo, bir anda. Bakın. Ve ağzıma attıktan sonra bunu da yakından göstereceğim. Yorumlar yine büyük ihtimal kapalı olacak ama açıksa ne yememizi istediğinizi yazın.
Arkadaşlar bir dahaki sefere de noodle yapacağız. Bayağıdır noodle yiyoruz ama dedik ki çekemedik bayağıdır bir. Bir işimiz çıkıyor, bir üşeniyoruz yani başka videolar çekeceğimizden dolayı öyle. Pilav yedik. Diğer videoda ne yemiştik kanka?
Kanka hiçbir şey hatırlamam.
Ben de hatırlamıyorum. <laughs> Bakarız birazdan hemen. Pilav yiyoruz şimdi. Noodle da atacağız zaten.
Ama bugün değil.
Arkadaşlar gerçekten göstermek istiyorum bunu. Gerçekten pilav sıcaktı. Bu da ters tarafını gösterelim.
Bu sefer noodle'ın yanında şey olacak. Bu sefer domatesli bir şeyler yapacağız.
Evet, soslu bir şeyler. Mikrofonumuz daha alınmadı. Öyle arkadaşlar.
Arıyoruz yani.
Arkadan inek sesi geliyor. Televizyon açık.
<laughs>
Mö mö diye.
Evde hiç inek beslenir mi?
<laughs> Ne alaka? Arkadaki sesler ne diye sormasınlar diye şey yaptım ben.
Son bu kalmış.
Olamaz.
Çok tatlı. Mini, mini salatalık.
Arkadaşlar tabii ki de doymazsak başka bir şeyler yapacağız ama ben doyarım diye düşünüyorum. Şu an doymadım ama. Bize herkes de adet olmuş. Artık bu adetten kimse şaşmaz. Akşam yemeğinden sonra yemek yatmadan önce yemek bir kere daha yer. Her sordum veya her arkadaşlık yaptım.
on ikide baklava yiyen ben.
Ya da ablalarım olur, kardeşlerim olur yani. Gerçekten <laughs> yemekten yatmadan önce, yemekten akşam yemeğinden sonra tabii. Yatmadan önce yani yemek yemeyen yok. Yani sizi bilmiyorum ama benim tanıdıklarımdan.
Hmm. Hmm. Ben yatmadan önce on iki ne olmuştu biliyor musun?
Bu bir gelenek oldu.
Benim arkadaşım
<laughs> Tam gelenek sayılmaz ama.
arkadaşımın artık bir genel, genel kurumu gibi, yani yöntemi gibi bir şey oldu. Her gün gecenin on ikisinde gidip baklava alıp geliyordu.
Arkadaşlar saat kaç şu anda? Ben bir ben bu videoyu kaçta çekiyorum? on biri on geçiyor. on altı mı kaç geçiyor?
Gözükmüyor ki.
on altı geçiyor. on biri on altı geçiyor. Bu kadar geçiyoruz. Ama bu çok güzel. Akşam yemeği değil. Çünkü ben akşam yemeğini tam akşam ezanından önce yedim. O kadar yani. Öyle. Tabii korku videoları atacağız demiştik ya. O korku videolarında bize yardım eden çok fazla arkadaşımız oldu. Ee, bir bizim e, karşı komşu.
Tabii onunla biraz yakın arkadaşız.
Zaten öyleler. Çünkü
Bakın arkadaşlar yeni ojelerimi. Alt tarafı siyah, üst tarafında da e, şekiller var.
bulut.
Şöyle benek benek. Öyle işte. Yıldız falan var. Diğeri de simsiyah.
Vallahi.
Böyle.
Benim pilavım bitmek üzere.
Arkadaşlar tabii ki de biz e, Bismillah çekmeyi unutmadık. İçimizden çektik. Siz de çekin yemek yemeden önce. Ve şükredin. <laughs> Alttan ses. Vıcık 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 diye.
Ha, sürtüyor ya. Bacağım sürtüyor. Hareket, hareket ettikçe.
yedi dakika olmuş. Ben daha az zannediyordum. Bizim videolar hep altı, yedi, sekiz dakika ya da on biri geçmiyor. Ama korku videomuzun biri kırk sekiz saniye herhalde. Diğeri de iki dakika mı bir dakika mı ne?
Evet, benim yemeğim bitti ve ben doymadım.
Ama bizimkiler gerçekten güzel <laughs> ve kaliteli şeyler. Videolar çok yaratıcı oldu bence. Ve onu bu akşam çektiğimiz için hatta bir yarım saat önce çok korktum. Çünkü akşam. <laughs> Ve arkadaşlarımla geç çıkmaya bak, e, iznim var biraz büyüklüğünden dolayı. Öyle yani. Bence ben doydum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ben biraz doydum.
Bundan sonra noodle yapmak diye dileğiyle, evet bugün Türkçem biraz bozuk.
Aynen.
Videoyu kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Alt taraftan da diğer videolara geçebilirsiniz. Zaten çok fazla videom yok. <laughs> Görüşürüz. Kanalın büyümesi dileğiyle.